Mırmır'ın sihirli bıyıkları. Nilü ne zaman bir şey istese cevap hep aynı oluyordu. Arkadaşlarım akşam bize kalabilir mi? Hayır. Bir maymunum olabilir mi? Hayır. Senin odanda oynayabilir miyim Sarp? Hayır. Kesinlikle hayır. Asla. Ama bu haksızlık. Ne istesem herkes hep hayır diyor. Hmm, demek öyle mi? Belki ben sana yardım edebilirim, dedi mırıltılı bir ses. Nilü merakla baktı, duvarın üstünde bir kedi oturuyordu. Selam, senin adın ne? Dedi Nilü. Adım Mırmır, sihirli bir kediyim. Sana üç bıyık veriyorum. Bu bıyıklarla üç dileğini gerçekleştirebilirsin. Nilü ne isteyeceğini biliyordu. İstediğim her şey evet densin. Acaba Nilü'nün dileği gerçekleşmiş miydi? Anneanne, dedi Nilü. Bugün kahvaltıda, öğlen yemeğinde ve akşam yemeğinde dondurma yiyebilir miyiz? Elbette yiyebiliriz. Anne, arkadaşlarım bizde kalabilir mi sonsuza kadar? Elbette tatlım, harika bir fikir. Nilü ve sınıf arkadaşları bütün gün korsanlar ve deniz canavarları oynadı. Uyku saatleri çoktan geçmişti. Ertesi gün Nilü sirki aradı. Palyaçolar, cambaz ve hokkabazlar istiyorum lütfen. Tabii, hemen geliyoruz, dedi sirk müdürü. Ardından hayvanat bahçesi bir hipopotam, iki fil, üç zürafa, dört zebra, on papağan ve bir sürü maymun gönderdi. Tabii ki de bir de aslan. Bütün bu hayvanlar, sirk elemanları ve Nilü'nün arkadaşları eve sığmakta biraz zorlanıyor gibiydi. Papağanlar bağırışıyor, zebralar etrafta koşturuyor, maymunlar her yere atlıyordu. Aslan durmadan kükrüyordu. Her yer çamurlu ayak izleriyle kaplanmıştı ve filler buzdolabından çıkmıyordu. Hipopotam başka kimsenin banyo yapmasına izin vermiyordu. Zebralar kimseye oturacak yer bırakmamıştı ve maymunlar her şeyi karıştırıyordu. Bu artık hiç de eğlenceli değildi. Her şey normale dönsün istiyorum artık, diye bağırdı Nilü. Ev bir anda eski haline dönmüştü. Bir dilek hakkın kaldı, dedi Mırmır. Sihirli dilekler konusunda çok iyi sonuçlar alamadım. Ama istediğim son bir şey var, dedi Nilü. Mırmır bizimle kalabilir mi? Diye sordu Nilü tüm aileye. Ne? Dedi babaannesi. Aslan ya da maymun istemediğinden emin misin? Yalnızca bir kedi mi? Evet, dedi Nilü. Sadece bir kedi mi? Dedi annesi. O zaman cevabımız evet. Ama bu haksızlık. Nilü'nün kedisi olabiliyorsa benim neden istediğim hiçbir şey olmuyor? Ne desem hayır. Hmm, demek öyle, dedi Mırmır. Öyleyse son kalan sihirli bıyığı sen alabilirsin. Ne dilemek istersin? Çocuklar, sizce Sarp ne diledi? Cevabı sizde.